Herkese selamlar, merhabalar. Bugün 30 günlük KPSS tarihin ilk programını açıklayacağız. Birinci günde 8 Kasım Cuma günü Türk adının anlamlarından, Orta Asya kültür merkezlerinden, Türk göçlerinin nedenlerinden ve Türk göçlerinin sonuçları yarın gelecek inşallah. Devam edelim. 9 Kasım Cumartesi İskitler, Sakalar ve Asya Hun Devleti konularını işleyeceğiz. Üçüncü günde kavimler göçünün sonuçlarından, Avrupa Hun Devleti'nden ve Avarlardan sizler için bahsedeceğiz. Aşağıya açıklama kısmını PDF olarak da paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de bakabilirsiniz. 11 Kasım Pazartesi günü Uzlar, Peçenekler, Macarlar, Bulgarlar. Bulgarlar bildiğiniz üzere İtil ve Tuna Bulgarlar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bundan detaylıca bahsedeceğiz inşallah. 5. günde 12 Kasım Salı tarihimizde Hazarlar, Sibirler ve Kıpçaklar, bir diğer adıyla Kumanlar konularını işlemiş olacağız. 6. günde Köktürkler, Kutluklar konularını işlemeye çalışacağız. 13 Kasım Çarşamba tarihinde. Kutluklar 2. Göktürkler olarak da bilirsek bizler için yeterli olacaktır. 7. günde 14 Kasım Perşembe günü Uygurları işlemeye çalışacağız. 15 Kasım Cuma günü 8. günde bir hayli konumuz var ama zaten bunlar kısa kısa yerler. Kırgızlar, Karluklar, Türgişler, Akunlar, Eftalitler, Tabgaçlar, Başkurtlar, Oğuzlar ve Kimekler. Burada içerisinde Karluklar ve Kırgızlar önemli. Genelde öncüllü soru olarak gelebilir bu Karluklar ve Kırgızlar. Bunları da bahsedeceğiz. 9. günde bir aramız olacak 16 Kasım Cumartesi tarihinde. <clears throat> Ardından 17 Kasım Pazar günü İslamiyet öncesi Türk tarihi genel tekrar buraya kadar, yani siyasi tarihine bakacağız. Boşluk doldurma ve doğru yanlış sorularıyla birlikte iyice pekiştireceğiz ve inşallah temelimizi sağlamlaştırmış olacağız. Ardından 18 Kasım Pazartesi günü İslamiyet öncesi Türk Devletleri'nin kültür ve medeniyet kısmına bakacağız. Hükümdarın görevlerinden, Göktanrı'nın hükümdarı donattığı yetkilerden, hükümdar sembol ve ünvanlarından bahsedeceğiz. 12. gün 19 Kasım Salı günü ikili teşkilat sisteminden bahsedeceğiz ki soruldu arkadaşlar 2022 ön lisansa. Kurultay, toy, kengeş anlamları vardı. Bunlardan bahsedeceğiz. Diğer meclisler ve devlet görevlileri arkadaşlar sorulabiliyor. Burayı da dikkat edeceğiz. 13. gün sosyal hayat, İslamiyet öncesi Türk Devletleri'nde hukuk ve ordu kısmına bakacağız. 14. gün İslamiyet öncesi Türk Devletleri'nde bilim, sanat, spor, din ve inanış. Burada din ve inanış önemli. Yanlış hatırlamıyorsam 2024 ön lisanstaki sorumuz burayla ilgiliydi ve müzik kısmına bakacağız. 22 Kasım Cuma 15. günde arkadaşlar, yani bir ayın ortalamış olacağız. İslamiyet öncesi Türk Devletleri'nde ekonomi, Türklerin kullanmış olduğu alfabeler çok eski yıllarda soruldu. Yine belki de gelebilir, bilemeyiz. Sözlü edebiyattan bahsedeceğiz.
16. günde Yenisey kitabeleri, Orhun kitabeleri, Terhin yazıtları, Bugut yazıtları, Moyençor, Sine Usu yazıtları olarak da geçiyor. Karabalasagun yazıtlarına 23 Kasım Cumartesi günü 16. günde bakacağız. Ve 17. günde bir kısa bir aramız vereceğiz. 18. günde 25 Kasım Pazartesi günü İslamiyet öncesi kültür ve medeniyetini tekrar edeceğiz. Boşluk doldurma ve doğru yanlış sorularıyla iyice burayı pekiştirmiş olacağız inşallah. Dediğim gibi bu tekrarlar yine ara ara gelebilir. Ancak önce bu konuyu bitirdikten sonra da bir tekrar doğru yanlış ve boşluk doldurmalarla çok iyi şekilde oturacağız inşallah. Ve İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirmiş olacağız 18 günde. 19. ve 20. günde soru çözümünü ayıracağız. İslamiyet öncesi soru çözümü 1. Muhtemelen 10 ve 12 soruluk bir testler halinde her gün üçer testten toplamda 6 test ile birlikte İslamiyet öncesi Türk tarihini soru çözümleriyle birlikte 20 günde bitireceğiz arkadaşlar. Belki bu soru çözümü 6'yı toplamda ne yapabiliriz? 100 soruyu da tamamlayabiliriz arkadaşlar dediğimiz gibi. Zaten bu şu demek değil arkadaşlar. Bizim programımızın mantığı şu. Mesela İslamiyet öncesini bitirdik. Atıyorum Türkiye Selçukluları bitirdikten sonra da İslamiyet öncesiyle ilgili yine ufak tefek soru çözümleri gelebilir. Anladın mı? Bunlar önemli. Tekrarlar önemli. Ardından 21. günde 3. haftamızda bir aramızı vereceğiz. İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirmiş olacağız. Ardından nereye geçeceğiz? İlk Türk İslam devletlerine. Tabi önce Talas Savaşı ve Türklerin İslamiyet'i kitleler haline kabulü 22. günde. Burası önemli. 23. gün Karahanlılar ve Gaznelileri işleyeceğiz. Yine bizzati olarak direkt Karahanlılar veya direkt Gaznelilerle ilgili soru gelebilir. 1 Aralık Pazar günü Büyük Selçuklu Devleti. Tek konumuz ama önemli bir yer. 2 Aralık Pazartesi 25. günde Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri, Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri'ne bakacağız. Tabi bu Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri Malazgirt Savaşı sonrası 1071 Malazgirt Savaşı sonrası kuruldu. Bunu da söyleyelim. Orta Asya ve Yakın Doğu'da kurulan diğer Türk devletlere bakacağız arkadaşlar. 3 Aralık Salı tarihimizde. Ve 4 Aralık Çarşamba günü 27. günde boşluk doldurma doğru yanlışlarla beraber ilk Türk İslam Devletleri'nin arkadaşlar siyasi tarafını halletmiş olacağız. Kültür ve medeniyetine geçmiş olacağız. 5 Aralık'ta bir molamız var. 6 Aralık'ta kültür ve medeniyet kısmına hükümdarın sembol ve ünvanları, saray görevlerine bakacağız. Ve 6 Aralık Cuma, 7 Aralık Cumartesi Divanı Saltanat devlet görevlerine bakacağız arkadaşlar ve 30 günde buraya kadar gelmiş olacağız. Evet, 30 günlük bir programımız bu şekilde arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra inşallah 7 Aralık Cumartesi, 8 Aralık ya da 7 Aralık'a da yetiştirebilirsek hemen bir 30 günlük daha programımızı ay ay böyle bir aylık programlar şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bunları söyleyelim.
Videolarımızı genel anlamda kısa şekilde çekmeye çalışacağız. Çok uzun olmadan ama detaycı ve iyi bir anlatımla halletmeye çalışacağız diyelim. Evet, 30 günlük bir programımız bu şekilde. Aşağı açıklama kısmına PDF'i bırakacağım. Sizler de oradan programa bakabilirsiniz diyelim. Evet, yarın inşallah şöyle birinci güne geçelim. Yarın Türk adının anlamları, Orta Asya Kültür Merkezleri, Türk göçleri nedenleri ve sonuçlarına görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Zaten videoya başlamadan önce buraya bakıp o şekilde videoya geçeceğiz gün gün. Allah'a emanet.